Evet arkadaşlar, şimdi de buradaki TextView'in yazı tiplerine, fontuna falan bakalım. Şimdi bunu kodda da yapabiliyoruz. Şurada design kısmında da yapabiliyoruz. İlk önce kodda gösterelim. Örneğin text color'ını değiştirmek istiyoruz mesela. Buradan color primary key, color primary diyebiliriz. Burada şurada gördüğünüz üzere, göremiyorsanız yakınlaştırayım. Bak, rengi böyle mavi gibi bir şey oluyor. Şurada mesela tıklayıp şurada custom deyip istediğiniz rengi buradan seçin. Kırmızı yapın. İşte ne bileyim mavi, siyah yapın. Burada gördüğünüz gibi değişiyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle da verebilirsiniz. Veya şuradaki values colors, buradan bir tane color oluşturup zaten önceki şeyde color primary'ye seçmiştik. İşte buradan yine şuradan örneğin şöyle yeşil bir renk oluşturduk. Bunun ismini verelim. Ne? New color diyelim. Geldik buraya. Şurayı sildik. Şu şekilde color dedik. Bak direkt çıktı zaten. New color yapıştırdın. Burada gördüğünüz üzere color değişti. Şimdi color bu şekilde değişiyor. Sadece için değil, button için aynısı olup geçerli yani. Tıklıyorum. Yapıştır diyorum. Bak bunun içindeki şey de yeşil oldu yani. Edit text için de geçerli. Edit text'i de yapıştırdığın zaman edit text'in gördüğünüz üzere text de yeşil oldu. Yani hepsi aynı. Kolay yani. Şimdi burada size'ını değiştirelim. Mesela text size. Kaç? 25. Daha büyük oldu. İşte 35, 32 artık kafanıza göre takılın. Bir de ne var? Text style var. Şimdi text style italik olduğu zaman böyle italik yazıyor. Şöyle bir slash yaptınız. Bunu Alt GR ve üst tire çizgisine basarak, aynı anda basarak yapabiliyorsunuz. Bold yapalım. Hem italik hem bold şeklinde yapabiliyoruz. Bir de burada font family var. Şimdi bu font family fontunu belirliyor. Burada default fontlar var. Aynı zamanda farklı font tipleri de koymanız için de şurada şu resin altında font diye bir klasör olması gerekli. Bunu bu kadar çok kod uzatmaya gerek yok. Şuraya geliyorsun. Bak şurada sağ tarafta attributes var ya. Onda font family sans serif demiş. Şuraya tıklıyorsun. Tıkladım, direkt bu açıldı. Burada şu artı kısmına tıklayıp more fonts. Fonts dediğin zaman bak burada bir sürü font çıktı. Buradan ha, şunu seçtin. OK dedin. OK.
Evet, okey demiyor şu an. Dondu. Evet, geldi şimdi. Okey, bak geldi. Allen. Ok dedim. Zaten bak direkt şurada font elini oluşturdu kendi zaten. Hani senin oluşturmana gerek yok. Sonra şuradan bunu oldu ya. Sonra şuradan tıklıyorsun. Şurada Allen'a tıkladığın zaman buradaki font Allen fontuna döndü. Bu font bunun içinde geçerli, bunun içinde geçerli, bunun içinde aynı şekilde bunları da bu edit text'te, image yapabilirsiniz.